Angelman sendromu nedenleri ve teşhisi. Kaynak Acıbadem Sağlık Grubu. Angelman sendromu AS, 10.000 ile 40.000 doğumda bir görülen şiddetli zihinsel engel, öğrenme güçlüğü, epilepsi, dengesizlik, sıçrayıcı hareketler, kolay gülümseme, konuşmama ve bazı dış görünüş özellikleriyle karakterize genetik bir sendromdur. Angelman sendromu, Down ve Frajil X sendromuna oranla daha nadir görülür. Angelman sendromlu çocuklar genelde ailelerine kıyasla daha açık tenli, sarışın ve renkli gözlü olabilirler. Derin yerleşimli olan gözlerin bu durumu yaş ilerledikçe daha da belirginleşir. Aynı zamanda çeneleri öne doğru belirgin, dişleri ise aralıklı olabilir. Bu kişilerin ağızlarında zaman zaman çiğneme hareketi, tükrük ve salya akması görülebilir. Angelman sendromu belirtileri. Doğum öncesi ve doğumda bulgular normaldir. Doğumda baş çevresi gelişimi normal olarak gözlenir ve herhangi bir doğumsal anomali nadir görülür. Bebek yaklaşık 6 aylıkken gerilik belirtileri başlar. Şiddetli psikomotor gelişim geriliği başlar. Konuşması oldukça zordur. Çocuk genelde hiç konuşamaz, konuşanlar da bir ya da iki kelime söyleyebilir. Ancak konuşamasa da iletişim kurabilir. Çocuk hareket ve denge konusunda büyük sorun yaşar. Anormal dengesiz bir yürüyüş, kollarda ve bacaklarda kukla benzeri görünüm veren istemsiz hareketlerle el çırpma gibi davranışlar sergiler. Kolay heyecanlanan, dikkat süresi kısa, mutlu, sosyal ilişki kurmayı seven, bazen canı yandığında ağlaması gerekirken de gülen, kahkahalar atabilen, sürekli hareket halinde çocuklardır. Tüm Angelman sendromlu çocuklarda olmasa da büyük bir çoğunluğunun baş çevresi küçüklüğü 2 yaş civarında belirgin hale gelir. Angelman sendromlu çocukların %80'inde 3 yaşından önce epilepsi nöbetleri başlar. Uyku düzensizliği, bebeklikte kas güçsüzlüğü, beslenme ve yutma sorunlarıyla yaş ilerledikçe skolyoz ve eklem kısıtlıkları Angelman sendromlu kişilerde görülen sorunlar arasında yer alır. Angelman sendromu tanısında genetik test. Angelman sendromu nadiren ailesel bir durum olarak ortaya çıkar. Genellikle aile içerisinden ilk defa karşılaşılmış bir durum olur. Angelman sendromlu 15 numaralı kromozomun sıklıkla anneden gelen kopyasındaki bir bölgenin kopması sonucu oluşur. Tanıda ilk aşama klinik genetik değerlendirme ve DNA metilasyon çalışması ile gerçekleşir.
DNA metilasyon çalışması kliniği sendrom ile uyumlu vakalarda %80 tanıyı doğrular. Metilasyon testiyle tanı konulamadıysa rahatsızlığa neden olan diğer moleküler mekanizmalara yönelik moleküler tetkikler yapılır. Bilinen diğer mekanizmalarla birlikte günümüzde genetik laboratuvar testlerle sendromun klinik özelliklerini gösteren kişilerin %90'ına tanı konulabilir. Ailenin sonraki hamileliğinde tekrar etme riskinin belirlenebilmesi için Angelman sendromu tanısı konulan çocukta hangi mekanizma ile bu durumun meydana geldiğinin bilinmesi gerekir. Örneğin Angelman sendromluların %70'inde anneden gelen kopyanın kopması durumunun sonraki hamilelikte tekrarlama olasılığı %1-2'dir. Angelman sendromunda nedene yönelik kesin bir tedavi yoktur. Angelman sendromlu çocukların yaşam beklentileri normal sınırlardadır. Çocuklara uygulanan tedavi özel eğitim, konuşma, dil ve beceri kazanma terapisi ile fizik tedaviyi içerir. Duyumsal bütünleşme terapisi gibi uygulamalarla motor koordinasyon, eklem stabilitesi, görsel, işitsel ve dokunsal bilgilerin uygun motor yanıtlara dönüşmesi amaçlanır. Epilepsi ve nöbetlerin tedavisinde ise pediatrik nöroloji takibi gerekir. Çoğunlukla nedene yönelik kesin bir tedavisi olmayan genetik hastalıklarla doğan çocukların, ailelerin tanı anından başlayarak zorlu bir mücadele bekler. Bu mücadele sırasında toplum ve devlet kuruluşlarının ailelerin yanında olması çok önemlidir. Hekimlerin en önemli görevi tanıdan itibaren aileyi doğru yönlendirmek, gerçekçi hedefler koymak ve çocuklarının mevcut potansiyelinin en iyisini ortaya koyabileceği ortamları sağlamak için destek olmaktır. Tedavide başarının sırrı ise tüm bunları yaparken mevcut genetik durumda ortaya çıkabilecek sağlık problemleriyle ilgili önlemleri almaktan geçer.